Merhaba Aybeniz abla. Videoyu aslında bayağıdır çekmek istiyordum ama bugüne nasip oldu. Senden aldığım bu kitap sayesinde eski kız arkadaşımın bana yaptığı büyüyü bozdum. Aslında bunu bana büyü yapıldığını hocaya gittiğimde öğrendim. Ancak hoca benden çok fazla bir ücret istediği için ona yaptırmak istemedim bu işlemi. Sana mesaj attığında sen de zamanın olmadığını ancak böyle bir kitap olduğunu, bunu kendim de bozabileceğimi söyledin. Ve bu kitap sayesinde çok sağ ol, büyüyü bozdum. Hatta hocaya gittiğim zaman hoca bana hangi hocayla çalıştığımı, büyünün bozulduğunu söyledi. Senin sayende hayatım normale döndü. Çok teşekkür ederim. Alacak kişilere de tavsiye ederim. Abla, daha önce senin bu kitabın sayesinde büyüyü bozmuştum. Ancak yine de bu nasipsizliklerim biraz devam ediyordu. Ondan dolayı senin bu Sihirli Ritüeller kitabını da aldım. İçindeki 3 kilit işlemini yaptım. Gerçekten çok başarılı oldu. Başvurduğum işlerden olumlu olarak ardı ardına iş tekliflerinde geri dönüşler almaya başladım. İnsanların bana bakış açısı da çok değişti. İlginç bir şekilde daha popüler biri oldum. Ama kapak biraz çok ürkütücü gelmişti ilk başlarda. Yani içeriğine bakınca çok faydalı şeyler olduğunu gördüm. Çok teşekkür ederim. Senden bu kitapların devamını da mutlaka bekliyoruz. Abla, böyle biraz parça parça oldu ama kusura bakma. Bu kitabın içinden çıkan tılsımları yaktım. Büyüm bozuldu gerçekten. Tılsımların da çok yardımı oldu. Şimdi bu kitabın içinde de, Sihirli Ritüeller kitabının içinde de 3 farklı tılsım var. Bu tılsımları da 3 farklı dileğim için yakacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bunları da dileğime kavuşmama yardımcı olacak inşallah. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Bunu da üstünden ayırmayacağım mutlaka. Dediğin aklımda. Öpüyorum seni, sevgiler.